Müslüman için yakınlık neyle belirleniyor? O ki la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyor. Amerikalı da olsa, İngiliz de olsa, Alman da olsa, Afgan da olsa, Arap da olsa, Kürt de olsa, Laz da olsa, Türk de olsa fark etmez. O benim kardeşim. Aynı babadan olma kardeşim eğer la ilahe illallah ehli değilse o la ilahe illallah diyen aynı babadan olduğum kardeşten bana daha yakındır. Bu kadar. Böyledir. Var mı başka bir bunun şeyi bizde? İyi dinimizde, imanımızda var mı? Yok. Allah için sevmek, Allah için buğz etmek, Allah için bir araya gelmek, Allah için ayrılmak bunu gerektirir. O ki la ilahe illallah bizi birleştirdi. Başka da bir şeye gerek yok. Yok biz, sen bizim mahalleden, öbürü yok sen bizim ırktan, yok sen bizim köyden, yok sen bizim partiden, yok sen bizim bilmem neden, bizim cemaatten, bizim tarikatten yok. O ki Müslümanız, kardeşiz. Üst çatı kimliğimiz ehli sünnet vel cemaat. Onun altındaki tarikatlerimiz, cemaatlerimiz, hocalarımız bizim renklerimiz, güzelliklerimiz. Sen falanca şeyh efendinin müridisin, sen falanca şeyh efendinin müridisin, sen falanca cemaatin müntesipsin. Olabilir. O ki ehli sünnet vel cemaat çatısı altında, yani iman çatısı altında toplanmışız, hepimiz kardeşiz. Anlaştık mı?